Evet arkadaşlar bakın. Panterin oğlu geliyor, panterin oğlu. <laughs> Helal helal. Ona gençlik aşısı getirdim. Şimdi gençlik aşısını vuracağız. Bir de şu parazit hapı, onu vereceğiz. Bir de Harço Bey'le tanıştıracağız, Harço. Vay vay. Gel biraz, gel biraz. Manyaklara bak. Harço. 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 Çekil, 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 çekil. Ağzına bak, çekil. Çekil şuradan. Harço buna sağlık. Çekil şuradan, dur, zindanı içeri. Zindanı içeri koymamız lazım. Panterin oğlu. Evet arkadaşlar. Kafası panter, vücudu duman. Şimdi bazı arkadaşlar geçen sefer diyordu, dumana çok benziyor. Tabii ki dumana benzeyecek. Sonuçta bunun annesi dumanın öz kızı. Harço. Beyaz nerede? Beyazı böyle. Adem bir beyazı bu tarafa getir bakayım. Lan lan. Adem beyazı getiremiyor. Dikkat et, dikkat et. Pürüz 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 pürüz. Koş pürüz, koş pürüz. Bak bak bak, nasıl? Koş pürüz. Koş pürüz. Koş pürüz. Koş pürüz. <laughs> Harço kendi yedi Harço. Koş pürüz. Dur Harço'yu da bırakalım. Harço, Harço Bey. <laughs> Hele şu manyağa bakın. Dışarı çık. Bunlar getir getir. Getir getir, onların yanında dolaşsın, getir. Aslında bunları bıraktığımız zaman hani fark etmiyor artık köpekleri, yavruları bir kenara bırakıyorlar. Dışarı çıkmanın zevkini yaşamaya çalışıyorlar. Dur şu kapıyı kapatayım. Yavrular buradan gitmesin. Servet, Herço'yu bırakma, şey yavruyu bırak bakayım onların yanına gitsin. Gider mi? Adem git o kapıyı kapat. Adem git o kapıyı kapat çabuk çabuk.
Aa, şuna bakın. Panterin oğlu. Ya bunlar kemiği nereden gördü ya? Durun ben bunları. Bu kemiği nasıl alayım bunların ağzından? Bunlar içeri koymazsak bunlar asla hani bir araya gelmeyecekler belli. Durun ben mama getireyim, çağırayım bunları. Bak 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 bak. Şu panterin oğlunun etrafını sardılar. Harçu Bey. Gel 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 gel. Ya bunlar dışarı çıkmaya alışmamış. Bakın ben içeri girdiğim zaman daha artık direkt yani dışarı çıkmanın derdindeler. Hani oynamanın şey yapmanın derdinde değiller. Panterin oğlu ya çekiniyor bunlardan. Bak bak çok bakın. <laughs> Seni manyak Harço seni. Ya Beraz'ın oğlu onlara alışmış. Yabancılık çekmiyor ama panterin oğlu yabancılık çekiyor. Gel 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 gel. İşte bunlar bu yönden kötü şimdi. Hani ben yanlarına geldiğim zaman hani onu dışarı çıkartacağımı sanıyorlar. Harço'a bakın, Harço'a bakın. Seni manyak seni. Gel gel gel. Ya bu niye bu kadar ürküyor ya? Gel. Gel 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 gel. Sen niye korkuyorsun ha? Sen niye korkuyorsun? Beraz'ın oğlu hiç umurunda bile değil. Gel üzerime atlıyor manyak. Gel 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 gel. Gel çuk gel çuk gel çuk gel çuk gel çuk. Bak dişi gitsin ama Harço Bey gitti. <laughs> Bakın ben geldiğim zaman direkt artık köpeği bırakıp hani benim yanıma geliyorlar. Benimle oynamaya çalışıyorlar bak bak. Bak bak gel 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 biraz gelin biraz Panterin oğluyla oynayın. Panterin oğlu, panterin oğlu. Bak bak Beraz'ın oğlu bak. <laughs> Ertuğrul bir ay sonra herhalde hani panterin oğlu kadar olur.
Ha. <laughs> Evet, hayvan herif bak, hayvan ya bildiğiniz ayı ya, bu, bu bunun ismi bile tam iyi olmuş yani. Hırço buna yani çok güzel gitmiş. Ayı seni, ayı seni. Ama Panterin oğlu ürküyor. Panterin oğlu tek başına olduğu için alışmamış bazı şeyler. Çağır bakayım Servet, çağır çağır. İsmi de Duman koymuş. Dumanı çok seviyor. Tamam tamam yeterli tamam. Maksat Panterin oğlu biraz bir şey yapsın ya, yavruların arasına karışsın manyak ya. Bak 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 direkt onun yanına gitmeye çalışıyor. Sonra da benim yanıma gelmeye çalışıyor seni manyak seni. E şimdi birazdan Panterin oğlunun gençlik aşısını vuracağım. Ha bak, bak dışarı çıkmaya çalışıyor çok. Gel Duman. Bakın yüz şekli tamamen panter. Vücut duman. <laughs> Yani bildiğiniz duman panter karışımı çok güzel olmuş. Hırço da zaten direkt ayı. Ayı karışımı olmuş Hırço da. Gel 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 gel. Gel çok gel çok gel çok. Ya bunlar ben buradayken herhalde kesinlikle birbirleriyle oynamazlar. Dur ben dışarı çıkayım. Evet bak bak dışarı çıktım. Hırço Bey bak gözü bende. Ben geldiğim zaman ya yemek veriyorum ya dışarı çıkartıyorum. Uzaklaşayım. Hırço Bey. Hırço Bey seni manyak Hırço seni. Bakın dediğim gibi. Yani direkt gözleri bende. Hani bakalım bizi ne zaman dışarı çıkartacak? Çıkartacak mı? Bak. Gel gel. Gel duman. Gel seni küçük duman seni. Hadi biraz birbirinizle oynayın lan. Ne yani dışarı çıkmaya çalışıyorsunuz? Zaten orası da bildiğiniz bir bahçe yani. Bak bak bak. Panterin oğlu dışarı çıkmaya çalışıyor. Gel gel. Panterin oğlu orada. Bir çıkarsa zaten köpekleri daha artık öyle alıştırır. Gözünü seveyim öyle bir şey yapma. Ha.
Ah, şuna bak. <laughs> Lan seni manyak hırço seni. Seni manyak hırço seni. Seni hırço seni. Hadi gel, hadi dışarı gel. Hadi hepiniz dışarı gel. Hadi. Gel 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 gel. Gel hadi sen de gel hadi. Dur gelir şimdi. Sen onu çağır, onu dışarı çıkart. Tamam o. O da geldi koşu baba. Beraz'ın oğluna bakın, Beraz'ın oğluna bak. Gel çok, gel çok. Panterin oğlu bunlara göre biraz zayıf. Ama iyi olacak. Yürüyüşü yürüyüşü pantere acayip benziyor. Gel çok, gel çok. Gel çok, gel. Duman. Seni duman, evet arkadaşlar, şimdi gençlik aşısını yapacağım bakın. Son arkadaşlar için çekiyorum şunu. Yani Biokan gençlik aşısı, ben genelde bunu kullanıyorum ve etkili oluyor yani, yavrular sorunsuz büyüyorlar. Yani size de tavsiye ederim. Getir getir bakayım onları. Al. Al bakalım. Panterin ona verin, panterin oğlu Harço'nun korkusundan gelemiyor ki baba baba. Bak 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 bak. Aldı gitti. Daha kimseye vermez o. Seni manyak psikopat seni. Ulan sen onu nasıl alıyorsun? <laughs> Şuna bak şuna bak, bak dur bakın Beraz gidecek. Bakın alabilecek mi? Bak bak. Ver onu. Ver onu. Ver onu. Ver onu. Kimse yaklaşamıyor ki. Manyağın yanına.
Bakın. Üçü. Yaklaşamıyor. Dur bakın Berat'ın oğlu biraz yakınlaştırayım. Ver onu. Ver onu. Seni manyak seni. Getir getir çek çek. Panterin oğlu getirmiyor. Ver onu. Ver onu. Ver onu. <laughs> Bu manyak da kimse vermez. Bak görüyor musunuz? Hiçbirine vermiyor. Evet arkadaşlar. Panterin oğlunun gençlik aşısını yaptım. Habı da Servet'e verdim. Onu yarın versin. Şimdi hem gençlik hem hap üst üste olmasın. Arada bir gün geçsin. İnşallah Panterin oğlu bir dahaki sefere daha iyi olarak gelecek. Değil mi? Bak bak bak. Aa, şuna bak. Çok. Çok. Ver onu. Ver onu. Ver onu. Ver onu. <laughs> Yok yok, bu artık kimseye vermez vallahi. Evet arkadaşlar, şimdilik kendinize iyi bakın. Hırço Efendi beğenmeyi unutmayın. Hırço Efendi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Ver onu. Ver. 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 <laughs>